Arkadaşlar, ben Çikolata Ömer Allah. Bugün birlikte beş farklı şey deneyeceğiz. üç, iki, bir. Bas. Buraya geliyorsunuz. Bir yerden kas yapma efekti. Heh, dur. Bunu buluyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Böyle arkadaşlarınızı sırtabilirsiniz. Yenisine geçelim. Buraya gelip bu evi satın alıyorsunuz. Nerede o ev? Bakalım. Bu evi satın alıyorsunuz. Eve giriyorsunuz. Geliyorsunuz eve. Kilitle. Buraya geliyorsunuz. Buraya açıyorsunuz. Ha, buraya giriş yapıyorsunuz. Elinize bilgisayarı alıyorsunuz. Ay. Birincisi buraya oturuyorsunuz. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Şunu tıklayalım. Kosun, kosun, kosun. Tıkla, tıkla, tıkla. Olmuyor bu nedense. Ay. Pardon arkadaşlar, oyundan atıyor. Girdim arkadaşlar oyuna. İnşallah bir daha oyundan atmaz. Bir daha oyundan atarsa kıracağım, atacağım. Eski numaramıza geçelim. Sonra böyle alalım bakalım. Evi kilidini kapatın ve yürüyün. Sadece yürüyün.
Gidiyor tencereye alıyor, lafın kenarına koyuyor, musluğu çeviriyor, suyu açıyor, o anda ocağa gidiyor, yemeği karıştırıyor. Taşıyor, olduğu gibi ocak tezgah sular Kalıyor. Eyvah unuttum diyor. Suyu doldur. otuz beş saniyeni alacak. Dolsun. Kapa musluğu. Koy ocağa. Ondan sonra otuz saniyede ne vaktini kazanacağım Burcu? Öyle bir şey yok ama. Bak biz diyorsun galiba.
Tıkla.
Ne alakası var ya?
Aha, buraya giriyorsunuz. Bilgisayarın arkasında bir tane tuz ya da bir tane kağıt vardı. Neredeydi o? Nerede ya? Nasıl geçeceğim ben bunun arkasına? Hmm. Ya. Yok. Buraya giriyorsunuz. Geri kalanını bilmiyorum. Part üç. Bu evi tekrardan alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Gelince haber vereyim. Buraya geliyorsunuz. O aynı evi tekrardan satın alıyorsunuz. Şöyle buraya geliyorsunuz.
Ders yapmak istemiyor.
Gerçi sizin suyu demenize gerek yok.
Melek melek yapıyor.
Giriyorsunuz. Burayı pek çok bilen vardı. Suyalarda bir yerlerde olacaktı. Kaldırıldın mı? Kaldırıldın mı? Hey!
Karıştırmıyor. Çocuklar da kendi gibi yetiştirmeye çalışıyor. Çocuklar da bir şey.
Kaldırılmış bu suyumuz. O zaman başka bir suya. Part üç. Bankaya gelin. Şunları silin ya. Geçtik artık o suyu.
Aa, iki yüz kere.
Bankaya gelin. Buraya çıkın.
Bak buraya yazdım.
İnin.
Ya da elin sen namerdim.
Kusun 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 kusun. Bazen arkadaşlar bunlar. Efendim.
Ömer.
Basla arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Daha demin babam çağırdı. Bir sormuş ona gitti. Bak buraya tam buraya koyuyor. Tam bakalım ise. A. Hı. Gel. Hmm. Aa, dur. Sil suya ta. Bakın istiyorsanız buradan da giyebilirsiniz.
Buradan da girebilirsiniz. Ve buradan böyle. Dur bir dakika. Buradan sanki Allah! Allah! Bir tane daha suyum var. Son iki tane.
Kapat lan, kapat hadi. Yok, boğuldu süresi konuşamaz.
Buraya geliyorsunuz. Buraya biniyor, geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ha. Tadam! Burası. Hemen geliyoruz. Pay bir. Başla. Benzinliğe gelin. Buradan içecek almayın. Hiçbir şey almayın. Buradan buraya doğru gelin ve dün dün. Part bitti. Bum çika bum çika bum çika. Bum çika bum çika bum çika. Bum çika bum çika bum çika. Bum çika bum çika. Bum basti. Hop dur. Abone. Hop dur. Abone olup kal.